Evet, Hasan Nasrallah öldürüldü biliyorsunuz. Şimdi bazı olayları anlamak için ilk önce başka şeyleri anlamak gerekir. Hizbullah örgütün Yahudilerden hiçbir farkı yoktur. Yahudiler Gazze'deki kardeşlerimizi öldürüyorlar. Suriye'de ise Hizbullah örgütü Beşar el-Esed'e yardım ederek Sünni kardeşlerimizi öldürdüler. Beşar el-Esed o da Şii mezhebine mensup. Şimdi ne dedik? Bazı şeyleri anlamak için ilk başta başka şeyleri anlamak lazım. Hizbullah Şii olan Rafizi bir örgüttür. Bizim Türkiye'deki toplum Şii olan Rafizileri Müslüman olarak görüyorlar. Halbuki Müslüman değiller. Neden değiller? Bunu açıklayacağız şimdi inşallah. Hasan Nasrallah'ın uyduğu Rafizi Şii mezhebin 4 tane önemli kaynakları vardır kitap olarak. Onların bir tanesi Usul el-Kafi. Usul el-Kafi'de Muhammed el-Kuleyni denilen Şiilerin meşhur alimleri şunu der. Eğer kim Kur'an-ı Kerim'in doğru olup korunduğunu iddia ederse yalan söylemiştir. Şii alimlerinden olan El-Mufid lakaplı Muhammed el-Ukberi denilen şahıs der ki, Peygamber Muhammed'den sonra Kur'an-ı Kerim zalimler tarafından eksiltilmiştir. Burada kastettiği zalimler kim peki? Kastettiği Peygamber aleyhissalatü vesselamın sahabeleri. Yine meşhur Şii alimlerinden olan Hüseyin et-Tebersi der ki, Kur'an-ı Kerim tıpkı Tevrat ve İncil olduğu gibi peygamberin sahabeleri tarafından değiştirildi. Ayetullah Humeyni'yi tanırsınız değil mi? İran devriminin tetikçisiydi. Aslında onun ismi Ayetullah değil ve ayrıca Ayetullah denilmez böyle bir şahıs için. Ama siz tanıyasınız diye böyle adlandırdım. Kendisi der ki Kur'an-ı Kerim Tevrat ve İncil olduğu gibi peygamberin sahabeleri tarafından tahrif edildi, yani değiştirildi. Oysa kardeşlerim Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik, onu muhafaza edecek olan da elbette biziz. Eğer kim Kur'an-ı Kerim'in eksiltildiğine ya da değiştirildiğine inanırsa dinden çıkmış bir kafir olur. İstediği kadar ben Müslümanım desin, istediği kadar la ilahe illallah Muhammedur Resulullah desin, bu kişi imanın şartlarını yerine getirmediği için kafir sayılmakta. Bunu niye söylüyorum? Çünkü maalesef Türk toplumunda cehalet, mürciyelik ve ihvancılık çok yaygın. Toplumun çoğu zannediyor ki Eğer bir insan ben Müslümanım derse tamam, bitmiştir, bu kişi Müslüman sayılır. Peki dinden çıkaran fiillerde ya da sözlerde bulunursa ne olacak? Bu kişi Müslüman sayılır mı? Sayılmaz. Peki neden? Çünkü imanın şartlarını yerine getirmediği için. Toplum maalesef tevhidin önemini, şirkin ve dinden çıkaran küfrün ne kadar büyük bir çirkinlik ve zulüm olduğunu maalesef kavrayamıyorlar. Bazıları diyor ki yeter ki Yahudileri vursunlar, onlara karşı mücadele etsinler, ne olursa olsun. Peki Suriye'de öldürülen Sünni olan kardeşlerimiz ne olacak? Bazı insanlar bu hadiseyi nasıl da çabuk unuttular. Beşar el-Esed Suriye'deki Müslümanları katletmek için ona kim yardımda bulundu? Şii mezhebine mensup Hizbullah örgütü. Peki Hizbullah örgütün lideri kim? Hasan Nasrallah. Hasan Nasrallah denilen şeytan. Hizbullah örgütü niye Suriye'deki Sünnileri hep öldürdüler peki? Çünkü Şii mezhebi Sünnileri kafir saydıkları için. Evet, yanlış duymadınız. Sünnileri kafir olarak saydıkları için. Davud bin Farkat denilen şahıs Şiilerin alimlerinden olan Ebu Abdillah'a soruyor. Diyor ki kultu li Ebi Abdillah ma taqulu fi katli sünniyi? Kâle helalu demmi fe in kadarte en teqlebe aleyhi haitan o tuğrikahu fi ma'in fef'al. Ebu Abdullah'a şu soruyu sordum diyor. Sünniyi öldürmek hakkında ne dersin? Dedi ki Sünninin kanı helaldir. Eğer bir duvarı üzerine devirebilirsen veyahut bir sünniyi suda boğabilirsen bunu yap. Bunun üzerine Davud bin Farkat yine bir soru sordu ve dedi ki Kultu fema tara fi malihi Kale tevvih ma kadarte aleyh. Peki Sünniye ait olan malı hakkında ne düşünüyorsun? Ebu Abdillah dedi ki elinden ne kadar alabilirsen almaya çalış. İran devrimini tetikleyen Humeyni der ki vel akva ilhaqu sünniyine bi ehlil harbi fi ibahati magtunime minhum ve taalluqil humusi bihi bel ez-zahiru cevazu ahzi malihi eyne vucid ve bi eyyi nehvin kan ve vücubu ihraci humusihi. Diyor ki Sünnilerin onlardan ele geçirilen ganimetin mübahlığı ve onlardan beşte birinin almanın gerekliliği konusunda harp ehlinin sınıfına dahil olmaları daha muhtemeldir.
Ancak onların mallarını nerede ve ne şekilde olursa olsun almanın caiz olduğu ve onlardan 5'te birini almanın vacip olduğu açıktır. Humeyni denilen şahsın burada ne demek istediğini anladınız değil mi? Sünnileri harp ehliyle bir tutuyor. Peki harp ehli kim? Kafirler. Diyor ki Sünnilerden ne şekilde olursa olsun onlara karşı savaşıp ganimet elde etmenin caiz yani helal olduğunu söylüyor. Ve ganimet elde edildiği zaman onlardan 5'te birini işte devlete vermenin farz olduğunu da söylüyor. Bir aralar bizim Türk toplumunun bazı cahilleri Humeyni'ye mücahit diyordu. Düşünebiliyor musunuz? Vaka ortada işte. Daha ben ne diyeyim? Yine onların Şii alimlerinden El-Mirza El-Hairi der ki ve zekara El-Mirza Hasanun El-Hairi en necasat fe'adde minhel kuffar thumme adde sünniyyin min aksamil kuffar. El-Mirza El-Hairi necasetlerden yani pisliklerden bahsetti ve kafirleri bunlar arasında sıraladı ve ardından Sünnileri bu kafir sınıfından saydı. Yani demek istiyor ki Sünniler hem kafir hem necistirler. Yani pislik. Onların Şii alimlerinden Nimetullah el-Cezayiri der ki, diyor ki Es-Sunni ellezî varada fil ahbari ennehu necis. Diyor ki rivayette geçtiği üzere Sünniler necistir. Sonra devamında diyor ki, buraya dikkat edin şimdi, ve ennehu eşerru minel yahudiyyi ve nasraniyyi vel mecusiyyi ve ennehu necisun bi icma'i ulemâil imamiyye. Diyor ki ve ayrıca Sünniler Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Mecusilerden daha şerliler. Ve Sünnilerin necis yani pis olduklarına dair Şii imamların icması var. Bir aralar Hizbullah'ın lideri Hasan Nasrallah Sünniler hakkında ne demişti? Ehl-i sünneti eşerru minel Yahud. Ehli sünnet Yahudilerden bile daha şerliler dedi. Hasan Nasrallah öldürüldüğünde Suriye'deki Sünni kardeşlerimizin neden sevindiklerini ve neden havaya ateş açtıklarını ve neden tatlı dağıttıklarını şimdi anladınız mı? Bizim Türkiye'de ise toplumun bazı cahilleri de Şii mezhebine mensup olan Hasan Nasrallah denilen kafir Yahudiler tarafından öldürüldüğü için şehit dediler. Türkiye'deki toplumun bakış açısı şöyle. Yeter ki Yahudilere karşı mücadele edilsin de önemli olan o. Ama maalesef bizim Türk toplumunun anlamadığı bir olay var. O da Şii Rafizi mezhebin Yahudilerden hiçbir farkın olmadığı. Çünkü tekrar ediyorum, Yahudiler Filistin ve Gazze'deki Müslüman Sünnileri öldürdüler. Hasan Nasrallah ve Hizbullah da Suriye'deki Sünni kardeşlerimizi öldürdüler. Hiçbir farkları yok. Bizim toplum işte bu Şii mezhebin şirk, küfür ve dinsizlik içeren itikadına bakmıyor maalesef. Yeter ki kıble ehli olsun da ben Müslümanım desinler de önemli olan o. İşte insanların ne kadar ilimden uzak oldukları buradan belli. Allah katında bir insanın yapabileceği en büyük zulüm şirk ve küfür zulmüdür. Çünkü Allah Tebarek ve Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki inne şirke la zulmun azim. Muhakkak ki şirk azim olan büyük bir zulümdür. Hasan Nasrallah gibi Şii mezhebine mensup olanlar Kur'an-ı Kerim'in eksik olduğunu söylüyor. Bunu söylemekle kafir sayılıyor ve kainatta bir insanın yapabileceği en büyük günahı işlemiş oluyor. O da şirk ve küfürdür. Hevasını ilah edinmekle Allah'a şirk koşmuştur. Bundan daha büyük bir zulüm yok bu kainatta. Ayetullah Hamenei kim bugün? Humeyni'den sonra İran'da dini lider o sayılır. Suriye'deki Sünni kardeşlerimizi öldürmek için Beşar el-Esed'e silah yardımında bulunan İran devleti değil miydi? Suriye'deki Sünni kardeşlerimizi öldürmek için ve Beşar el-Esed'e destek olmak için asker gönderen İran devleti değil miydi? Suriye'de öldürülen Müslümanları nasıl da hemen unutuyorsunuz? Suriye'de 250 bin Sünni kardeşimiz öldürüldü. Şeyhülislam İbn Teymiye der ki enne kufrahum aglazu min kufril Yahudi ve Nasara. Rafizi Şiilerin işlemiş oldukları şirk ve küfür Yahudi ve Hristiyanlarınkinden daha ağırdır. Sonra devamında aynı sayfada der ki فَيُعَاوِنُونَ التَّتَارِ عَلَى الْجُمْهُورِ وَهُمْ كَانُوا مِنْ أَعْظَمِ الْأَسْبَابِ فِي خُرُوجِ Cengiz Han Melikel Kuffar ile biladil İslam. Diyor ki Müslümanlara karşı Tatarlara yardım eden Şiilerdi ve kafir olan Cengiz Han'ın Müslüman beldelerine karşı saldırmasının en büyük sebebi Şii mezhebine mensup olanlardır. O zamanlar kardeşlerim Tatarlar kafirdiler ve Müslüman beldelerini harap ettiler. Peki kafir olan Tatarlara Müslümanların beldelerine giden yolu kim gösterdi? Şiiler. Şiilerin Sünnilere karşı olan husumeti ta eskilere dayanır. İbn Teymiye diyor ki Şiilerin işlemiş olduğu şirk ve küfürleri Yahudi ve Hristiyanlarınkinden daha ağırdır. Neden bunu söylüyor?
Çünkü Şii olan Rafizilerin ittiba ettikleri ve uydukları 12 imamlarını Allah ile denk tuttukları için. Allah ile denk tuttukları için. Şii mezhebin en önemli kitaplarından olan Usul el-Kafi'de Şii alimi Muhammed el-Kuleyni der ki El-eimmetu ya'lemune mete yemutun ve innehum la yemutune illa bihtiyar minhum. Diyor ki 12 imamlar ne zaman öleceklerini bilirler ve kendileri istemedikçe ölmezler. İran devriminin tetikçisi olan Humeyni El-Hukumat el-İslamiye adlı kitabında der ki ve min daruriyat mezhebina enne li aimmetina makamen la yeblughuhu melekun mukarrab ve la nebi mursel. Mezhebimizin temel öğretilerinden biri 12 imamlarımızın bir meleğin ya da gönderilmiş bir peygamberin ulaşamayacağı bir konuma sahip olmalarıdır. Yani haşa demek istiyor ki 12 imamlar meleklerden ve hatta peygamberlerden bile daha faziletliler. Yine Usul el-Kafi'de Muhammed el-Kuleyni 12 imamlardan olan Ali Rıza'dan şunu nakleder. Ali Rıza der ki vallahi inne a'malakum letu'rid aleyye fi kulli yevmin ve leyletin. Allah'a yemin olsun ki amelleriniz her gün ve her gece bana arz edilip sunulur. İbadet olan ameller Allah'a arz olunur, bir insana değil. Çünkü biz Allah'a ibadet ediyoruz. İşte 12 imamları nasıl da Allah'a denk tuttuklarını görün. Ve son olarak da sahabelere karşı besledikleri kin ve nefret. Muhammed el-Kuleyni El-Kafi, Usul el-Kafi'de der ki Peygamber Muhammed'den sonra 3 tane sahabi hariç bütün sahabeler kafir olup dinden çıkmışlardır diyor. Sonra Şii alimlerinden Muhammed el-Meclisi Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhum hakkında der ki La gafarallahu lehuma ve la rahimehuma kafirani kafir men tevellahuma. Diyor ki Allah Ebu Bekir ve Ömer'i affetmesin ve merhamet etmesin. İkisi de kafirdir ve eğer kim onları severse o da kafir olur. Şii mezhebi peygamberin eşi Ayşe radıyallahu anha hakkında fahişe derler. Bunu Şii mezhebi müfessirlerinden Ali bin İbrahim el-Kummi bunu söyler. Ve Muhammed el-Kuleyni de Usul el-Kafi'de bunu söyler. Oysa Allah Tebareke ve Teala bütün sahabeleri temize çıkarmıştır. Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ İz yubayi'uneke tahte şecerati. Allah ağacın altında sana biat edenlerle razı olmuştur. Ve peygamberimize biat eden sahabelerin sayısı kaçtı? 1000. 1000 idi. Allah bu ayette sahabelerden razı olduğunu bize açıklamaktadır. Eski ehli sünnet alimlerinden Ebu Zur'a der ki: İzâ ra'eyte'r-racule yentakisu ehaden min ashabi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe'alem ennehu zindik. Eğer Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden birini ayıplayan kimseyi görürsen bil ki o kişi zındıktır. Zındık ne demek? İki yüzlü kafir olan münafık anlamına gelir. Ve Allah Tebareke ve Teala kafir olan münafıklar hakkında der ki: İnnel munafikine fi'd-derkil esfeli minen nar ve len tecide lehum nasira. Muhakkak ki münafıklar cehennem ateşin en alt tabakasındadırlar ve onlar için bir yardımcı bulamazsın. Şeyhülislam İbn Teymiye der ki, eğer kim sahabelere karşı sövmeyi caiz olduğunu söylerse dinden çıkmış bir kafirdir. Çok ama çok dikkat edin ve gözlerinizi dört açın kardeşlerim. Şimdi başladı Şii mezhebine mensup olan bazı kişiler, işte biz sahabelere sövmeyiz, işte sahabelere sövmek haramdır, Ayşe'ye radıyallahu anhaya fahişe demeyiz, işte Ayetullah Hameney bunun haram olduğuna dair fetvasını verdi falan filan gibi videolar dolaşıyor internette. Bunların hepsi yalan. Hepsi yalan. Fetva niye daha önceden verilmedi? Ve Hameney'den önceki Şii dini lider olan Humeyni niye hep sahabelere sövdü ve onları kafir ilan etti? İşte diyorlar ki biz sahabelere sövmeyiz, el alemin lafına kanmayın, onlar aramızı bozup fitne yapmak istiyorlar vesaire. Birliğimizi bozmak istiyorlar. İşte bunların hepsi oynanan oyunları bunlar. Yalan söyleyip takiye yapıyorlar. Takiye. İmam Şafii rahimehullah der ki lem era eheden min ashabil ehve eşhede bizzuri minar rafida. Heva ehlinden olan Şii Rafizilerden daha yalancı olanını görmedim. İmam Malik rahimehullah Şii olan Rafiziler hakkında sorulduğunda dedi ki la tukellimhum ve la tervi anhum fe innehum yekzibun. Sakın onlarla muhatap olma ve onlardan bir şey rivayet etme çünkü onlar yalancıdırlar. Şunu unutmayın. Şii mezhebinde takiye mübahtır. Peki takiye nedir?
Yalan söylemek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki münafıkların sıfatlarından bir tanesi yalan söylemek. Şimdi buraya iyi dinleyin. Humeyni der ki Şii mezhebinde takiyenin çeşitleri var. Ve takiye çeşitlerinden bir tanesi düşmana karşı kendi itikadını ve inancını gizlemendir. Buna Arapçada et-takiyetu el-medaratiye derler. İran'ın şu an yaşayan Şii alimlerinden Makarem Şirazi denilen şahıs der ki itikadınızı ve inancınızı düşmanlarınıza karşı gizleyerek bu takiyeyi Sünnilere karşı yapın. Haberlerde görüyorsunuz kendilerini Sünniliğe nispet eden bazı siyasiler olsun filan başka gruplar Şiilerle yan yana poz verirler. Şii Rafizilerin suratlarında ne görürsünüz? Gülücükler, tebessüm, Yahudilere karşı birlik olalım mesajını verirler, güzel güzel sözler sarf ederler vesaire. Diğer yandan ama Şiiler giderler Suriye'deki kardeşlerimizi öldürürler. İşte yapılan takiye yani yalan budur. Bizimkiler de tabi Şiilerin oynadıkları bu oyuna kanarlar. İşte ilimsizlik ve cehalet insanı nereye sürüklüyor kardeşlerim. Artık ben size daha ne diyeyim? 7 kat semanın ve arşın üzerinde bulunan yüce Allah bizleri bu Şii mezhebine uyanlardan korusun. Tekrar söylüyorum, bu kafirlerin oynadıkları oyunlarına sakın kanmayın. Allah Tebarek ve Teala Gazze'de bulunan, Filistin'de ve Suriye'de ve tüm dünyada bulunan Müslümanları kafirlerin şerrinden korusun. Selam olsun ehli sünnete. Selam olsun Allah'ı tevhid eden muvahhidlere. Selam olsun tüm peygamberlere. Selam olsun tüm peygamberin sahabelerine. Allah sünnileri korusun bu dünyada. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain.